Uzun bir aranın ardından sonra tekrar bir yayınla beraberiz. Arkadaşlar hafta sonu yayınlarını aksatmamaya özen gösteriyorum. Cumartesi, pazar günleri muhakkak yayın yapacağım. Düzenli bir şekilde hafta içi için. Şöyle söyleyeyim. Şu an arkadaşlar benim evlenmemle beraber çalıştığım işim değişti. Getirisi daha yüksek olan, maaşı daha iyi olan bir işte çalışıyorum. Onda mesai saati 12 saat. Haftanın 5 günü çalışıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Sabah 8, akşam 20. 8-8, 12 saat. O yüzden yayın yapmakta hafta içi güçlük çeksem de maçları takiplerde veya yorumlarda herhangi bir aksatmamadan arkadaşlar. Eğer bülteni beğeniyorsan, milli maç arasında fazla bir yayın yapmadım. Toplu kısmından da paylaşmadım. Çünkü ben milli maçlar konusunda daha önce sizlerle yaptığım yayınlarda açıklama yapmıştım. Ben milli maç haftalarında tahmin vermeyi de bülten değerlendirmeyi de doğru bulmuyorum. Çünkü her sonuca açık, her türlü manipülasyona açık maçlar olduğu için, daha fazla yapıldığı için arkadaşlar bazı şeyler gözümüzün içine baka baka soka soka yapıldığı için tahmin vermeyi doğru bulmuyorum da vermiyorum da çoğu zaman milli maç aralarında. MBS 3'lerden maç bulursam veriyorum ama milli takım maçlarına yorum yapmıyorum arkadaşlar genellikle. Şimdi şunu söyleyeyim. Cumartesi günü yorumlarıma geçeceğim. Benim topluluk kısmını arkadaşlar muhakkak takip edin. Instagram'dan da iddaacının alt sesi adresini takip edin. Storylerden de paylaşıyorum. Bazen topluluk kısmında göremeyebiliyorsunuz. Sonra abi sen ne zaman kupon paylaştın? Kardeşim ben bunu görmedim. Paylaşıyorum. Ya gecesinde paylaşıyorum ya gündüz öğlen olmadan paylaşıyorum arkadaşlar. O yüzden beni yeni dinleyen arkadaşlarım da varsa arkadaşlar benim ücretli herhangi bir grubum yok. Tamamıyla Instagram'a dahil ücretsiz YouTube sayfamızın ismiyle aynı. Instagram sayfamızın da ismi, arada bir alt tire var sadece. Bilginiz olsun. Kanal logomuz var. Oradan da bizi takip edin diyorum. Şimdi bugüne Dornbirn Avusturya Wien 2.5 üst dedik topluluk kısmında arkadaşlar. 3-1 ile bitti. Paderborn Darmstadt 2.5 var dedik 1.28'de. 1-2 bitti. Heimstadt'tan Würzburg ki Würzburg benim takımım, Almanya bölgesine sardım bu ara ki başarılı bir şekilde geliyor tahminlerimiz. Arada nazar boncukları oluyor arkadaşlar. Değineceğim ona da. İlk yarı 2 dedik, 1.45'te kazandırdı. İllertisen Nürnberg'e çifte şans dedim ben oranı yüksek görünce. Gün içerisinde oranı düşmüş. Direkt galibiyette alınabilirdi bu maçın. 1.23'te kazandırdı. Bazı oranlar bizde ufak ama arkadaşlar beni dinleyenlerin %70'i 80'i hangi sitelerden oynadığını biliyorum, az çok tahmin ediyorum. Orada oranlar en az 0.10 0.15 daha yüksek. Yani mesela şu çifte şansın oranı Nürnberg Amatör'ün 1.23 ise Tüpçü'de 1.35'ten oynuyorsunuz çoğunuz. O yüzden ben 1.20 üstündeki oranları da veriyorum. Yani 1.20 1.25 arasında veriyorum. Bazılarınız da Misli'den oynuyor arkadaşlar. Misli'de de oranlar bir tık yüksek. Orada da 1.25'in üstüne çıkıyor. Benim oran aralığım, oran skalam genellikle 1.25 ve üzeri. Yani çok nadir 1.70'in üstüne oran veririm. 1.25'te 1.70 arası oranlar vermeye çalışıyorum sizlere.
Schweinfurt Eichstätt mücadelesinde 1 dedik 1.35'te kazandırdı. Wacker Burghausen Aubstadt maçını arkadaşlar ben karşılıklı gol var bekliyordum. Olmadı. Burada da Aubstadt son 5 maçta iyi bir performans sergiliyordu. Golü yazamadılar. Maçı da takip ettim. Bir 15-20 dakika maç gecikti arkadaşlar. İkinci yarı başlamadı. 4-0 gibi bir skorla sona erdi. Bu maç için kusura bakmayın. Mezőkövesd Paksi mücadelesi vardı. Macaristan Ligi'nde arkadaşlar. Paksi bizim takımımız. Doğru bahsi aldığımız müddetçe Paksi bize kaybettirmiyor. Karşılıklı gol var dedik. Bu da 1.31 oranıyla geldi. Burada oran okumada yaptım arkadaşlar ben. Mezőkövesd'in gol bulacağını düşündüğüm için VAR'a gittim. Maç sonu 2 veya 1.5'da alınabilirdi ama ben karşılıklı gol var dedim 1.31 oranıyla. Porto Braga'ya da Braga 2 fark yemez dedim. Sahada öyle bir oyun yok arkadaşlar, söyleyeyim. Braga'nın ezildiği falan yok. Bu maçı takip ettiğim için zaten yayına geç girdim şu an itibariyle. Ben normalde bu maçta Braga'nın 2 fark yemeyeceğini düşündüm. Dakikada 71. 3-2'de bitebilir maç. Bilmiyorum, Porto maçı da bilmediği olarak sayarsanız 8'de 6 arkadaşlar. Bana göre maç 3-2 bitecek ama ya bilmiyorum, 3-1'de bitebilir. Her neyse, sağlık olsun. Diğer maçlarla ilgili arkadaşlar özellikle şu ilk 5 maçta güzel bir sonuç elde etmiş olduk. Şeffaf bir şekilde maçlarımı söyledikten sonra cumartesi günde ben 26 yorum vereceğim. Bakın kupon değildir bu. 26 yorum vereceğim. Siz isterseniz daha çok sağlamlaştırarak oynayabilirsiniz. İsterseniz aralarından seçikleyip benim tahminlerimden bir kupon çıkarabilirsiniz. Benim kupon şansım az arkadaşlar. Ben burada sizlere bir havuz oluşturuyorum. Bu havuzun içerisinden dilediğiniz tahminleri kendiniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Greuther Fürth Sandhausen mücadelesi var. Ben bu Sandhausen'e taktım arkadaşlar kafayı. Yenilirler, fark yerler. Ama sahada oynadıkları oyun beni sıkmıyor. Siyahi oyuncuları Kinsombi'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Oyuncu benim nazarımda iyi bir oyuncu arkadaşlar. Ben bu Fürth'ün son Paderborn galibiyetinin bahis firmalarına kazandırma adına yapılmış bir hareket olduğunu düşünüyorum. Bu Fürth'ün son maçından değerlendirdim ben size. Dedim ki bu oranda bir bit yeniği var. Ben şüpheleniyorum, işkilleniyorum demiştim arkadaşlar o günde. Bugün de ben Sandhausen'e Fürth'e karşı gol bulmasını bekliyorum. 1.27 oranı var Türkçe'de. Holstein Kiel Hansa Rostock mücadelesi var. Bu iki ekibin birbirine karşı oyununu kafamda kurduğumda arkadaşlar ilk yarının oldukça hareketli, bol şutlu geçmesini bekliyorum. İlk yarı en az bir gol izleyeceğimizi düşündüğümüz için de bir ilk yarı oranı 1.22 dostlar verdim. Finlandiya atletlerinden Atlantis PK mücadelesi var. Zaman zaman değerlendirdiğimiz bir takım Atlantis. Bugün yine sırasının geldiğini düşünüyorum. Maç sonu 1 diyorum. Daha önce PK'nın evindeki maçta da maç sonu 2 demiştik. Atlantis'e direkten dönen top, kaçan penaltı. 29 şut. Hatırlıyorum maçı. <coughs> Olmayınca olmuyor demiştim arkadaşlar size. 0-0 bitmişti. PK bir de 10 kişi kalmıştı. Bu sefer içeride ben Atlantis'in yeneceğini düşünüyorum PK'yı.
İsveç alt liglerinden Örebro Syrianska forward mücadelesi var. Burada da maç sonu 1 diyorum halihazırdaki form durumlarıyla. Yine arkadaşlar bakıyorsanız, beni iyi takip ediyorsanız benim takımlarım böyle ipte asılı arkadaşlar. Zamanı gelince mandalı alıyorum elime, çıkarıyorum, kupona koyuyorum. Her hafta aynı takımın üstüne oynamıyorum. Çevirdiğim bir sistemim var. O takımlar üzerinden takip ettiğim için bu havuzda benim takım havuzlarım var. Lig havuzlarım var. Girmediğim lig yok. Bakmadığım takım yok. Evet. Getirdiğim bir tecrübe de var kendi beraberimde. O yüzden diyorum ki bu sefer de sırada bu ligden alabileceğim takım bu hafta bu. Yine kızarmış burada. Ben diyorum bir mangır sesi geliyor bana kulağıma. Bu takımı indireyim diyorum aşağı. Örebro Syrianska forward maçına 1 dedim, 1.32 orandan. Cadiz Villarreal mücadelesi var. 8.5 korner üstü diyoruz 1.40 oranıyla. Danimarka alt liginden Vendsyssel Helsingor mücadelesi var. Karşılıklı gol var diyoruz 1.42 oranıyla. Almanya 3. liginden Dortmund Amatör 1860 Münih mücadelesine ilk yarı gol çıkmasını bekleyeceğiz. Köln 2 Wattenscheid'den maç sonu 1. Nykøbing Sonderjyske Dep 1.5'a diyebilirsiniz arkadaşlar Sonderjyske'ye. Ben maç sonu 2 dedim. 1.25 oranıyla. Napoli Torino 8.5 korner üstü diyeceğim 1.42 oranıyla. Khimki CSKA Moskova maçına 2 diyeceğim. CSKA Moskova'nın bendeki son kredisi bu. Eğer bu maçı da arkadaşlar benim tercih ettiğim gün kazanamayacaklarsa ben kendi tercihlerime CSKA Moskova'yı taşımayacağım. Umeå Sandvikens mücadelesi var. Yine İsveç alt liglerinden golcü skorer bir ekip Sandvikens ekibi. Ben de 1.5 diyeceğim. 1.33 oranı var. Fulham Newcastle maçından aslında ilk tercihim 2-3 gol arkadaşlar. 1.82 oranı var. 1.82 oranı var. Bu maçta da ben 2-3 gol tercihinin de makul olduğunu düşünüyorum. Kornerli bir maç olmasını da bekliyorum. Kornerde 9.5'ta açılmış. Barem 8.5 yok. O yüzden ben karşılıklı gol var. 2-3 gol korner düşünüyorum. Zevkli maç olur. İzleyeceğim bu maçı arkadaşlar. Bournemouth Brentford mücadelesi de aynı şekilde ben 8.5 korner üstü bekliyorum. İki takımın da orta alanı iyi kapatacağını, kanatlardan birbirinin üzerine geleceğini düşündüğüm için en az 9 korner çıkmasını bekliyorum mücadelede. Norveç Alt Ligi'nden Frigg benim takımım. Olabildiğince fazla taşıdığım, aldığım kuponlarıma bir takım. 10 defa almışsam 9'unda beni yanıltmamıştır. Kredisi de bende yüksek arkadaşlar. Ben Frigg'in golüne daha çok güveniyorum Barum karşısında. Tüpçü Dep 0.5'i aşmamış. Bu demek oluyor ki arkadaşlar Frigg gol bulacak bu maçta. Şimdi Dep 1.5 mu alayım, var mı alayım? Barum da evinde mi mücadele sergileyen bir takım? O yüzden var aldım arkadaşlar 1.31 oranıyla. Ankara Gücü Başakşehir mücadelesinde evet oran düşük ama ben Ankara Gücü'nün Başakşehir'e karşı 2 gol atabileceğini düşünmüyorum. Maç sonu 2 verecektim. Çifte şans verecektim. Oranlar düşük. Maç sonu 2'den arkadaşlar şu son Karagümrük maçını izledim ben. Başakşehir'in 0-0 bittiği için Ben Ankara Gücü'nün de 0-0'a hayır diyeceğini düşünmüyorum bu maçta. Tempoyu fazla yükseltmeyebilirler. O yüzden ben bu maçta da çok gollü bir maç da beklemiyorum açıkçası. Ev 1.5 alt diyeceğim bu maça 1.20 oranıyla ki bu sizin sitenizde 1.30'dan aşağı değildir arkadaşlar, eminim. Tüpçüde bu 1.20 ise sizin sitenizde 1.30'dan aşağı değildir. Yani tüpçüler oynayanlar bu maçı değerlendirmeyebilir. Oranı gerçekten oynanmaya değer bir maç değil. Cambuur PSV Eindhoven 1.5 üstündeki 2 dedim. Tüpçüde de 1.5 açık değil. Yurt dışından bilinen de 1.5'unu alsın çıksın. Cambuur bu sene rezil bir performans sergiliyor. Maçın üzerinde fazla durmaya gerek yok. Strasbourg Rennes mücadelesinde yine geçen seneki performansını arayan bir takım var Strasbourg. Geçen sene göre ben takım oyunlarında zayıflık görüyorum. Rennes'in oynadığı oyunu beğeniyorum arkadaşlar. O yüzden Rennes kaybetmez diyeceğiz. 1.24 oranı var. Slovenya Ligi'nden Olimpik Ljubljana Tabor Sezana mücadelesinde maç sonu 1 diyorum. Olimpik Ljubljana'da o basın toplantısının basıldığı günü anlatmıştım size. Albert Riera'nın zor anlar geçirdiği günü anlatmıştım. O gün takımın dip yapıp yukarı vurduğu seri bir şekilde. Bu süreçten sonra arkadaşlar 3 defa Muray'la oynayıp 3'ünde de Muray'ı yendiler. Ligin güçlü ekiplerinden bir tanesi. Şampiyonluğa oynayan bir takım yeşil beyazlı ekip. Ben maç sonu 1 diyeceğim bu maça da 1.22 oranı var. Bunu da değerlendirebilirsiniz. 20'li tercihin arasındaki son 20. tercihimde Mikulas mücadelesi arkadaşlar. Dunajska Streda ile oynuyor. Bu maça da 1.5 üst diyeceğim. Korneri açık olan arkadaşlar bu maça korner de oynayabilir. Dunajska Streda da benim bolca değerlendirdiğim ve yüzümü güldüren ekiplerden bir tanesi. 20 tercihin dışında bir de 6 tercih sığmadığı için buraya aldım arkadaşlar. Arjantin'den Platense Defansif Justica 8.5 korner üstü. Inter Roma İtalya'dan 8.5 korner üstü. Westerlo Zulte Waregem ev 1.5 gol üstüyle 2.5 üst arasında gittim geldim arkadaşlar. Standard Liège Seraing maçındaki sürprizi gördünüz. Standard Liège Kulüp Brugge'a fark atıp Seraing'e 2-0 yenilince Zulte Waregem de bu kadar kötü gidiyor. Acaba Westerlo'ya karşı bir şey yapabilir mi? Yapamazsa da artık bana göre geçen seneki bir şat gibi ikinci ligi boylayacaklarını düşünüyorum. Daha erken olmasına rağmen bu yorumu getireceğim arkadaşlar. Zulte Waregem için takım hiçbir şekilde bana iyi sinyaller vermiyor. Bence son artık Westerlo karşısında bir şey yapacaklarsa yapacaklar. O yüzden ev 1.5'tan kaçıp 2.5 üste gittim ne olur ne olmaz diye. 2.5 üst dedim. 1.50 oranı var. Dep'in tek golün oranı da 1.39. Şimdi Jelle Vossen Gano oynayacak mı? Soru işareti Zulte Waregem'de. O yüzden kadroya bakın. Vossen Gano ilk 11'deyiz arkadaşlar. Westerlo'nun kontra ataklardan zaafı var bu takımın. Evet, çabuk kanat oyuncuları var ama defansı yardıma gelmiyor Westerlo'nun oyuncuları, ilerideki oyuncuları. Igor ve Tökşere gibi, Halil Akbunar gibi önemli oyuncuları var. Nacer Chadli de bu takımda arkadaşlar ama ben yine de bu maça kuşkulu yaklaşıp ben gol bahsine gideceğim. 2.5 üst diyeceğim.
Adana Demir Galatasaray maçında var diyorum. Tüpçe'de korner açık değildi arkadaşlar. Hala da açmamışsa bu Portekiz ligine, bizim lige kornerleri kapattılar galiba. Açmıyorlar. Çok mu kaybettirdi acaba, sormak lazım. Var diyorum arkadaşlar. 1.43 oranı var. Yarın en fazla yatırım yapılacak maçlarından bir tanesi. VAR'a güveniyorum. Herhangi iki taraftan biri kırmızı kart görmez arkadaşlar. Mücadelede ben karşılıklı gol varın çıkacağını düşünüyorum. Empoli Milan mücadelesinin Empoli cephesine özellikle çok güveniyorum korner konusunda. Maçlarında yüksek korner sayısı edilen bir kulüp. Sürpriz de beklediğim bir maç. Özellikle ilk yarı arkadaşlar Empoli gol birden 2 olabilir arkadaşlar bu maç. Güzel de oranı vardır. 1'den 2 olur. 2'den 1 olmaz da 1'den 2. Ben bu maçta bir sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Empoli'nin oynadığı oyunu beğeniyorum geçen seneden bu yana. 8.5 korner üstü diyeceğim. 1.33 oranı var. Vitória Guimarães Benfica mücadelesinde de korner verecektim. Bu bakın Portekiz Ligi'ni açmışlar mı? Açık değil. Açık değil arkadaşlar. Şöyle baktım penaltım var maçta diye. <coughs> Önceliğim korner Guimarães Benfica maçında ama Guimarães'in son Arouca maçını da izledim. Defanstaki <coughs> kurgusunu beğenmiyorum Guimarães'in bu sezon. O yüzden Benfica'nın ben 2 gol bulacağını düşünüyorum. Bu Benfica'nın 3-1 yendiği maçı da 3-3 berabere kaldığı maçı da izledim son iki maçı Guimarães'le arasındaki. Zevkli müsabakalar imza atıyor 2-2'bin kendi arasında oynanan mücadeleler. O yüzden gollü bir müsabaka bekliyorum. Yani en azından maçın 0-2, 2 gol Benfica'nın atabileceğini düşündüğüm için oranı da 1.35 değerlendirmeye verdim. Buradan Benfica hastası olan Fethi Bey'e de selam olsun. Arkadaşlar yorumlarım bu şekilde. 2, 4, 6 maç burada. Bakın. Bu kornerleri muhtemelen aranızda değerlendiren arkadaşlarımız var. Sadece kornerler alıp çıkan görmüş olsunlar. Gündüzden bu tarafa da yorumum bu. Hedefim 26-26 yapmak ama 20'nin altına düşmezsem de kendimi başarılı sayacağım. Bunu da bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle geçelim maçları. Lütfen yorumlarda bulunun. Kanalımızı beğenin, abone olun. Daha çok yayın yapmak için, hafta içi de yayın açmak için bundan sonra <coughs> dikkatli olmaya çalışacağım. Hepinizi seviyorum sevgili dostlarım. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.